Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine bir videomuzda daha karşınızdayım. Ve bu videomuzda bu sefer Clash of Clans videomuzda bir önceki bölümden de dediğim gibi arkadaşlar klan savaşımız vardı. Klan savaşımızı gösterecektim. 31'e 40'lık bir skorda arkadaşlar yeniliyoruz. Olsun, belki döndürürüz arkadaşlar bu maçı. İsterseniz hemen şöyle ilk üstten başlayalım arkadaşlar. İkinciye saldırılmış, ikinci ikinciye girmiş. İzleyelim dilerseniz. Evet, şöyle 2x'te. Evet. Şöyle biri almak istiyorum. Yine her zamanki gibi arkadaşlar Golem Valkyrie taktiği. Güzel bir şekilde Valkyrie'ler içeriye atılmış arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Daha doğrusu her şey içeriye giriyor zaten. Yalnız kraliçenin içeri girmesi burada en mantıklısıymış. Çünkü balon ve ejder Valkyrie'leri çabuk bir şekilde öldürecektir. Ama kraliçenin dışarı çıkması da arkadaşlar köyün ikilenmesi ne fayda yaratıyor. Yani zaten Valkyrie'ler içeriye temizledi. Bence kraliçe içeri girseydi arkadaşlar bu köy belki üçlenebilirmiş ya. Çünkü bayağı bir gidilmiş görmüş olduğunuz gibi. Evet, böylelikle de %61'deyiz. 65, 66, 70'te biter mi? 68'de bitti. Güzel. 68'de bitirdiler arkadaşlar. Yine ikinci dayı abimiz üçüncüye saldırmış. Evet. Yine kalesinden aynı şey. Bu sefer kraliçe de içeri giriyor. Bakalım bunda nasıl değişiklik olacak. Ha, bunda şu tarafa golemler gitmediği için arkadaşlar bütün şey oraya Valkyrie'lerin hepsi gittiği için bütün savunma Valkyrie'leri görmüş. O yüzden bitmiş. Sonuçta bundan daha iyi skor alınmış görmüş olduğunuz gibi. 80'lik, 80'e yakın. Evet, 80'lik bir skor alınmış.
Değil mi? 80'lik bir skor. Yani 79-80 işte, neyse. Dördüncü Aydoğan. Karşı tarafın dördüncüsüne saldırmış. Ve güzel bir 9. seviye belediye binası olan arkadaşımıza saldırmış. Karşı taraftaki işte. Evet. Tazı ölmemekle ısrar ediyor. Valkyrie'ler içeriye girmiş. Yalnız tek yıldız alınmış. Bence kraliçesizlikten olabilir. Valkyrie'leri zaten şu iki şu bunların ismi körpecik mi neydi, köpecik mi, öyle bir şeydi herhalde. Bunlar almış ya. Canı sağ olsun, ne diyelim. Evet. Aykut 58 adlı kişi karşı tarafın 8.sine saldırıyor. Bir sıra 6 kuralı var. Güzel. Pekka Golem saldırısı bayağıdır izlemediğim bir saldırı. Golem Valkyrie çıkınca sönen bir saldırı da denilebilir. Biten bir saldırı taktiği. Evet, orada öfkeydi falan da filan da her şey gelmiş. Yine kaleden ejderle balon arkadaşlar bütün oradaki her şeyi öldürüyor. Pekka'ların canı görmüş olduğunuz gibi çok az. Ve görmüş olduğunuz gibi 44'te kalınıyor arkadaşlar. Ve şu an iki tane böyle bir şundan bir de şundan arkadaşlar iki yıldızımızı verdik. Hatta bir de belki bundandır, bilmiyorum, bir bakalım. Belediye binasına giriliyor. Ha, bunu zaten alınırmış ya. Bunu ben de alırdım arkadaşlar bir yıldızı. Ama savunma varmış işte. Yani saldıran kişinin Valkyrie'si 1. Yani ondan da kaynaklanıyor. Çünkü bakın şurada tepede ejder var. Balon var. Ha, buna zaten ben de batardım. Bir yıldız alır ben de çıkardım arkadaşlar. Duvarları sağlam. Golemi biraz düşük kalmış. Ben o yüzden klan savaşlarına katılmıyorum. Hani Golem ve Valkyrie'm 8'ler için olduğu için, belediye binası 8 ile uyumlu olduğu için arkadaşlar ben otomatikman zaten 9'u alamayacağım. Tek yıldız, 2 yıldız belki yani. O yüzden ben de saldırmıyorum pek fazla.
Duvar kırıcıyı bilerek şey yapmış. Kullanmış. Evet, yukarıdan da saldırısına başlıyor. Dağınık bir köy. Güzel düzeni var ama. Ha, işte ben bu taktiği diyordum arkadaşlar. Bu da bir tuhaf bir taktik. Evet bakın. Golemlerle yarısına kadar girip gerisini binicilerle temizliyor. Bu taktiği bir öğrenip yapmamız lazım aslında. Yani videosunu falan çekerim belki hani. Da tabii ki de benim biraz öğrenmem lazım. Köyün yarısına kadar golemler girdikten sonra yarısından sonrasını arkadaşlar biniciler zaten hallediyor. Çünkü zaten bu köye golem büyücü girseydi alamayacaktı. Veyahut da golem Valkyrie ile belki alırdı ama daha bir tane de şifa büyüsü de kalmış geriye. 8. arkadaşımız 11'e saldırmış. Bingo player. Hadi. Tamam. Evet, bu da bakın o taktikle ama bunda alamamış. Hiç yıldız mı alamamış yoksa? Burada zaten duvar kırıcı ölmüş görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Evet, orada bir kraliçe falan hepsi şey yapmış. Yalnız evet, binicileri yanlış yerden saldığını düşünüyorum. Bu tam ters istikametten saldırdı. Öbürü tam yandan salmıştı mesela bir önceki. Bence üçlenebilir bir köymüş ya. O biniciler iyi kullanılması gerekiyordu bence. Aynı kişi mi? Aha, aynı kişi. Bilmiyorum artık. Evet bakın bunda da yine aynı taktik. Bir de bunu izleyelim. Hatta bir yıldızda izleyeceğim ben bunu. Yani neyse, böyle çok yavaş oluyor. Evet, ejderler öldürülüyor köşede. Evet bakın. Bunları bence tam köşeden salarsa, evet bakın yandan salıyor görmüş olduğunuz gibi. Bazı hedefler goleme kilitlendiği için öyle yapıyor. Gerçi bunlar da pek fazla da goleme kilitlendiği yok. Golem orada duruyor. Ha, bunu belki belediye binası düşük olduğu için almıştır arkadaşlar. Saldıran kişinin belediye binası 9.
Sadece biniciler, bakın orada bitti biniciler. Yani golemler olmasa belki yine alamayacaktı. Ve kraliçe kurtarıyor arkadaşlar. Belki kraliçe de olmasa belki bu köyü yine üçleyemeyecekti. Yani o yüzden bu köyde üçlenmiş. Daha kaç kişi var ya? Şu 3 tane 3 yıldızı da izletelim arkadaşlar. Ondan sonra aşağıda başka 3 yıldız varsa izletelim. Yoksa videomuzu sonlandıralım. Evet, o taktiği çok seviyorum ama. Ya beğendim o taktiği. O işte şu binici, golemli, büyücülü binici taktik var ya, o bence çok iyi bir taktik. Şöyle hemen bunda ejderlerle saldırıları sevmiyorum. İzlemesini de sevmiyorum. Yani sıkıyor artık arkadaşlar. 7. seviye belediye binasının vazgeçilmez askeri. Hemen açılmak istenen asker de o zaten. Daha şurada mı var? Ha, yok. 99'da bırakalım biz bunu. Bakalım aşağıda bir tane daha var. Bu arada videomuz kaç dakika oldu onu da bilmiyorum. Evet. Bera 1907 adlı kişimiz, daha doğrusu benim kuzenim olur kendisi. Bir saldırı yapmış. Bu da binici saldırısı. Ben 30 binici 3 ejder kullanıyordum galiba. Öyle mi yapıyordum? Galiba öyle yapıyordum. Evet, ben öyle yapıyordum arkadaşlar. 30 binici 3 ejder. La dur dur. Evet. Binici şu an hala vazgeçilmez arkadaşlar. Yani kullanmayı seviyorum. Zevkli oluyor. Zehri şuradaki şeye atsaydı bence çok iyi olacaktı ama arkadaki şeyler var ya, iskeletler. Aynı yerde mi atacak acaba birleştirip? Evet, dal kavuklar aslında dal kavuk da güzel olur ha. Bakın böyle saçma sapan dağınık yerlere attı. Biniciler hani geriye falan gitmesin diye. Güzel bence olabilir ya. Tamam. Güzel bir taktikti. Tebrikler. Buradan kuzenime.
Evet. Yine golem. Allah Allah. İnternet çekti gitti. Çek gidiyor yani yavaş yavaş. Ya bir de internette zaten dün bir sıkıntı vardı arkadaşlar. 48 kilobaytlık gereksiz verileri sil diyor ya. Böyle saçma bir şey yok ya. Ve benim nerede gereksiz verim var onu da bilmiyorum ki. Büyük bir ihtimalle beni oyunlar gereksiz veri yapıyor. Yalnız benim şu niye internet problemim var ya? Allah Allah. Yo, internette var yani. Zaten sonuncu izliyorduk galiba arkadaşlar. Bence burada sonlandıralım. Evet, internet tamamen gitti. Niye gitti? Değil mi? Sonuncuyu izlemiştik. Evet, sonuncuyu izlemişiz arkadaşlar. Bir tane daha kardeşimiz varmış. Hatta buna da bakalım hadi. Bunu da izleyelim, ondan sonra kapatalım. Evet, yine bir Golem Valkyrie saldırısı. Şuraları hemen hızlatalım. Onu falan öldürmesi. Depremleri de atsın. Güzel. Hadi bakalım. Orası şu an karıştı, evet. Valkyrie'lerin çoğu içeride, çoğu dışarıda arkadaşlar. Ve bu da böyle düş. Tam dev bomba çıkarken savaş bitmiş. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Böyle işte 3 yıldızları falan izlettik. Gerçi 2 yıldızlarda da izlettik ama bir savaşımızın daha sonuna gelelim. Bir sonraki askerimiz yani yarınki videomuzda arkadaşlar full büyücü taktiği deneyeceğiz. Büyücülerimi hazırladım. 50 tane büyücü etti yani. Bir sonraki savaşta, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.